Merhaba sevgili öğrenciler. Eğitim Tokat TV ekranlarına hoş geldiniz. 6. sınıf Fen Bilimleri ünitelerini öğrenmeye devam ediyoruz sizlerle birlikte. Bugünkü konumuz madde ve ısı konusu. Eğer hazırsanız başlayalım. Öncelikle çocuklar ısı kavramıyla başlayacağız. Isı kavramını sizlerle birlikte biz 5. sınıf Fen Bilimleri dersinde öğrenmiştik. Bir hatırlatmasını yapacağım bu derste konumuza giriş yapabilmek için. Isı için demiştik ki çocuklar bir enerji türüdür demiştik. Sıcaklıkları farklı maddeler arasında alınıp verilebilen bir enerji türüydü ve sıcaklık akışı da daima çocuklar sıcak olan maddelerden soğuk olan maddelere doğru gidiyordu. Bu ısı alışverişi peki ne zamana kadar devam ediyordu iki sıcaklıkları farklı madde arasında? İki maddenin de çocuklar ne zamanki sıcaklıkları eşit oluyor o zamana kadar ısı alışverişi devam ediyor. Sıcaklıklar eşit olduğunda artık iki madde arasında ısı alışverişi gerçekleşmiyor diyoruz. Isı alan taneciklerin, çocukların ısı alan maddelerin taneciklerinin hızlarının arttığını, yine ısı veren taneciklerin ise, maddelerin taneciklerinin ise hızlarının yavaşladığını biz geçen dersimizde öğrenmiştik sizlerle birlikte. Bakın burada da demir bir çubuk ısıtılmaya başladığı anda ne yapıyor? Madde taneciklerimiz sıcaklık yükseldikçe hızlarının da arttığını görüyoruz. O zaman tekrar ediyorum çocuklar, madde ısı aldığında taneciklerinin hareketi artarken madde ısı verdiğinde taneciklerin hareketi ne yapacak? Yavaşlayacak diyoruz. Isı iletimi konusuna gelecek olursak çocuklar, taneciklerin titreşimleri ve bunu birbirlerine aktarmaları ile bir noktadan diğer bir noktaya taşınabiliyor. İşte biz buna ısının iletimi diyoruz. Bakın buradaki resimde de gördüğümüz gibi çocuklar madde ısıtılmaya başladığı anda ne yapıyor? Tanecikler hareketlenmeye başlıyor ve tanecikler aldıkları ısıyı hareketleri sayesinde bir diğer taneciğe ne yapıyorlar? İletiyorlar. Böylelikle bir madde bir noktadan diğer bir noktaya kadar ısınmış oluyor çocuklar. Buna da ısı iletimi ismini veriyoruz. Yine ısı katılarda, sıvılarda ve gazlarda iletim yoluyla yayılabilir çocuklar. İşte katı, sıvı ve gaz maddelerin tanecikleri arasındaki uzaklık da farklı olduğu için ısının iletimi de farklıdır. Biliyoruz ki katı tanecikleri arasında boşluk çok azdır çocuklar. Gaz tanecikleri arasında ise boşluk çok fazla demiştik. Tanecikler birbirinden bağımsız hareket eder demiştik. İşte bundan dolayı katı tanecikleri arasındaki boşluk çok az olduğu için çocuklar katı maddelerde ısı çok iyi iletilirken gaz maddelerde ısı iyi iletilmez diyoruz.
Şimdi geldik sizlerle ısı iletkeni ve ısı yalıtkanı maddeleri öğrenmeye. Çocuklar, ısıyı iyi ileten maddelere ısı iletkeni maddeler diyeceğiz. Bunlara günlük hayattan işte gümüş, altın, bakır, demir gibi metalleri örnek olarak verebiliriz. Bu maddeler çocuklar iyi bir ısı iletkeni olan maddelerdir. Isı yalıtkanı maddeler ise ısıyı iyi iletmeyen maddelere ısı yalıtkanı maddeler ismini veriyoruz çocuklar. Günlük hayattan ısı yalıtkanı maddelere örnek olarak havayı, işte tahtayı, plastiği, pamuğu ne yapabiliriz? Verebiliriz ısı yalıtkanı maddelere. Şimdi günlük hayatta kullandığımız eşyaları görüyorsunuz çocuklar fotoğrafta. Sizlerle birlikte bu eşyaların hangi kısımlarının ısı iletkeni, hangi kısımlarının ısı yalıtkanı olduğunu belirleyelim isterseniz. İlk fotoğrafımızda bir ütü görüyoruz. Evet, ütünün çocuklar tabanının metal olduğunu fark etmişizdir, öyle değil mi? Metaller iyi bir ısı iletkeniydi. O zaman hemen buraya iletken yazıyorum. Ütüyü tuttuğumuz kısım çocuklar plastikten yapılmıştır. O yüzden plastikler de iyi birer ısı yalıtkanıdır. Buraya da yalıtkan yazıyorum. Tenceremiz var çocuklar. Tencereler yemeği daha hızlı pişmesi için çocuklar, yemeğimizin daha hızlı pişebilmesi için tencereler genellikle metallerden yapılır. Metaller iyi bir ısı iletkenidir. Tencerenin gövdesi bundan dolayı iletken. Tencerenin kulpları ve kapağındaki şu gördüğümüz plastik kısımda yalıtkandır. Yine orada bir çaydanlığımız var. Çaydanlığımızın gövdesi biliyoruz ki iletken, metalden yapılmış. Kulpu ise nedir? Elimizi yakmaması için yalıtkandır çocuklar. Cezvemiz aynı şekilde gövdesi iletkenken tuttuğumuz yer sapı nedir? Yalıtkandır, elimiz yanmasın diye. Yine fırından çıkan bir tepsiyi görüyoruz çocuklar. Fırından çıkan tepsi iletken bir özelliğe sahiptir. Ama fırın kapağı ne yapar? Yalıtkandır diyeceğiz. Tost makinesi. Tost makinesinin ızgaralarına iletken diyeceğiz çocuklar. Ama tost makinesini tuttuğumuz kulpu ise nedir? Yalıtkan bir maddeden yapılmıştır diyoruz. Evet çocuklar, ısı yalıtımı nedir? Isı yalıtımı günlük hayatta aslında karşımıza çok çok fazla çıkan bir kelime.
Sıcaklıkları farklı iki ortam arasındaki ısı akışının engellenmesi ya da en aza indirilmesi olayına biz ısı yalıtımı olayını diyoruz çocuklar. İşte ısı yalıtımı olayına günlük hayatta en çok bizim karşımıza çıkan ve en iyi ısı yalıtkanlarından biri olan termoslar var çocuklar. Termoslar ne yapıyor? Gün boyu içeceklerimizin sıcak kalmasını sağlıyor. Yine aynı şekilde çift cam kullanılması, çift camların kullanılması ısı yalıtkanı sağlar çocuklar. Sıcak yemeklerin köpük tabaklara konulması iyi birer ısı yalıtkanına örnek maddedir. Yine aynı şekilde tencerelerin kulplarının plastikten yapılması da ısı yalıtkanı maddeler olarak karşımıza çıkıyor. Çocuklar, hava da çok iyi bir ısı yalıtkanı maddedir ve bu özelliği de günlük hayatta birçok alanda karşımıza çıkıyor. Fotoğrafta bir üşüyen kuş görüyoruz çocuklar. İşte kuşlar soğuk günlerde tüylerini kabartırlar çocuklar. Böylece tüyleri arasına hava akışı, havanın girmesi sağlanır. Hava ısıyı iyi iletmediği için de kuş soğuktan ne yapıyor? Korunmuş oluyor. Aynı şekilde diğer tüylü hayvanlar da bu şekilde ısı yalıtımı ne yapabiliyorlar? Sağlayabiliyorlar. Kutup ayıları da çocuklar ısı yalıtımı yapıyor. Kutup ayılarının deri altında depoladıkları yağlar ısı yalıtımını sağlar onlar için, yani üşümelerini engeller. Kışın giydiğimiz giysiler de çocuklar vücudumuzun çevresindeki sıcak havayı ne yapıyor? Hapsediyor ve ısı akışını engellemiş oluyor. Özellikle kışın yünlü giysiler giydiğimizde bu giysilerin iplikleri arasına hava tabakası ne yapıyor? Vücuttaki dış ortama, vücuttan dış ortama ısı akışını engellemiş oluyor. Böylelikle de aslında giydiğimiz giysilerle de ısı yalıtımı sağlamış oluyoruz. Binalarda ısı yalıtımı. Evet, bir inşaata baktığımızda genellikle hani bir ev satın alacağımız zaman hatta genellikle ısı yalıtımı var mı yok mu diye artık inceliyoruz, bakıyoruz çocuklar. Ev, iş yeri ve bina gibi yapıların dış cephe duvarlarında, pencere camlarında, tavan ve zemin kısımlarında ısı yalıtımı yapılıyor. İşte mevsimlere bağlı olarak çocuklar çevreyle binalar arasında ısı akışı oluyor. Mesela yaz aylarında çevreden binaya doğru, yani dışarıdan içeriye doğru bir ısı akışı gerçekleşirken kış aylarında ise içeriden dışarıya doğru ne yapıyor? Bir ısı akışı gerçekleşiyor diyoruz. İşte ısı yalıtımı yaz aylarında sıcak havanın, kış aylarında da soğuk havanın evimize girmesini önlüyor çocuklar. Binalarda yalıtım için kullanılan bazı malzemeler vardır. İşte plastik köpük kullanılır, ahşap, taş yünü, katran, cam yünü, taş yünü gibi, silikon yünü gibi ısı yalıtım malzemeleri kullanıyoruz çocuklar ısı binalarda. Şimdi sizlerle birlikte bu ısı yalıtım malzemelerini daha yakından öğreneceğiz.
Isı yalıtım malzemelerinden ahşap çocuklar kolay yanar, iç duvarlarda kullanılır binalarda ve kısa ömürlü bir yalıtım malzemesidir diyoruz. Strafor köpük, bakın burada gördüğümüz madde. Strafor köpük de yine kolay yanıcı bir maddedir çocuklar. Uzun ömürlüdür ve aynı zamanda iç ve dış duvarlarda kullanılan bir yalıtım malzemesidir. Cam yünü çocuklar zor yanar. Sıcak su borularında ve iç ve dış kaplamalarda kullanılır. Uzun ömürlü bir ısı yalıtım malzemesidir. Katran, çocuklar katran da yine tavanlarda kullanılır. Yanıcı bir maddedir ve kısa ömürlü bir yalıtım malzemesidir diyoruz. Bir diğer ısı yalıtım malzemelerimiz çocuklar silikon yünü, asbest ve taş yünü. Silikon yünü zor yanan bir maddedir ve dış duvarlarda kullanılır genellikle. Uzun ömürlü bir yalıtım malzemesidir. Asbest dediğimiz ısı yalıtım malzemesi ise çocuklar yanıcı değildir. İç ve dış döşemelerde kullanılır ve uzun ömürlüdür diyoruz. Taş yünü yanmayan bir maddedir çocuklar. İç ve dış duvarlarda kullanılır. Uzun ömürlü bir yalıtım malzemesidir. Evet, sizlerle birlikte ısı yalıtımında kullanılan bazı maddeleri öğrendik çocuklar. Peki binalarda kullanılacak ısı yalıtım malzemeleri seçilirken nelere dikkat etmeliyiz? Bu çok önemli bizim için, öyle değil mi? Hemen nelere dikkat etmemiz gerektiğini bir bakalım çocuklar. Burada bakın, ısı yalıtımı olmayan bir evde nasıl ısı kayıpları gerçekleştiğini görüyoruz çocuklar. Bakın çatıdan ısı kaybı yaşıyoruz. Dış cephelerden ısı kaybı yaşıyoruz. Yine dış kapıdan, beton zeminden, pencerelerden ne yapıyoruz? Isı kayıpları yaşıyoruz. Şimdi iyi bir ısı yalıtım malzemesi seçmeliyiz. Bu ısı kayıplarını yaşamamamız için çocuklar. Isıya karşı dayanıklı olmalı ve kolayca erimemeli çocuklar. Yanıcı olmamalı seçtiğimiz ısı yalıtım malzemesi. Hafif olmalı, kısa ömürlü olmamalı çocuklar. Uzun yıllar boyunca ısı yalıtım malzemesi olarak kullanabilmeliyiz. Yine insan sağlığını olumsuz etkileyecek maddeler de içermemesi gerekiyor ısı yalıtım malzemelerinin ve son olarak da iç kısımları boşluklu yapıda olmalı ki ne yapsın? Isı yalıtımını tam bir şekilde sağlayabilsin. Isı yalıtımının önemi, çocuklar ısı yalıtımı ile enerji tasarrufu sağlamış oluruz. Biliyorsunuz ısınmak için evlerimizde doğalgaz ve kömür kullanıyoruz. Bu yakıtlar çocuklar ne yapmış oluyor? Isı yalıtımı sağlamış Isı yalıtımı yapmış olduğumuzda bu yakıtların tasarrufunu sağlamış oluyoruz. Hem de doğal kaynakların tükenmesini engellemiş oluyoruz aynı zamanda. Yine kömür çocuklar hava kirliliğine sebep olan bir yakıttır. Odun, kömür gibi yakıtlar. Bunlar da aynı zamanda çevre kirliliğine sebep oluyor. Bundan dolayı da eğer ki biz bu yakıtların kullanımını azaltırsak çevre kirliliğini de azaltmış oluruz. Yine enerji tasarrufu sağladığımız için çocuklar aynı zamanda hem ailemize hem de ülke ekonomimize katkıda sağlamış bulunuyoruz. Bundan dolayı ısı yalıtımı önemlidir diyorum çocuklar. Şimdi ısı yalıtımı ile ilgili konumuzu pekiştirmek için birkaç soru çözelim. Diyor ki şekildeki tencerenin kulpları sert plastikten, gövdesi ise çelikten yapılmıştır. Bu tencere ile ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir? Okuyalım. Birinci maddemizde diyor ki tencerenin gövdesi ve kulplarının ısı iletkenlikleri farklıdır. Evet çocuklar, zaten bize soruda söylüyor kulplarının sert plastikten yapıldığını, tencerenin gövdesinin ise çelikten yapıldığını söylüyor. Ben biliyorum ki konumuzda öğrendik artık plastik yalıtkan bir maddeydi, çelik ise iletken bir maddeydi. O zaman ısı iletkenlikleri bunların farklıdır diyorum. İkinciye bakıyoruz. Tencere gövdesinde çeliğin kullanılmasının nedeni ısı iletiminin iyi olmasıdır. Evet, çelik iyi bir ısı iletkenidir çocuklar. Yemeklerin daha çabuk pişebilmesi için de ısı iletiminin iyi olduğu bir madde kullanılması lazım. Bundan dolayı bu ifademiz de doğru. Üçe bakıyorum. Tencere kulplarının ısı yalıtkanı plastikten yapılması tutulmasını kolaylaştırmıştır. Evet, sıcak bir tencereyi, tencerenin kulpları eğer ki plastiktense çok rahat bir şekilde tutarız değil mi çocuklar? Bu ifademiz de doğru. Eğer ki tencere kulplarımız çelikten yapılmış olsaydı ne yapamazdık? Tutamazdık rahat bir şekilde, elimiz yanardı. O yüzden cevabımız D şıkkıdır diyorum. Bir sonraki sorumuza bakalım. Isı yalıtımı yapılan binalar ile diyor ifadelerinden hangileri sağlanabilir? Çevreye daha az atık madde bırakılır. Evet çocuklar, ısı yalıtımı, ısınmak için kullandığımız işte kömür gibi, odun gibi maddeler özellikle ne yapıyor? Çevreye kirliliğine sebep oluyor, atık bırakıyor, kül bırakıyor çocuklar. Eğer ki bu maddeleri kullanımını azaltırsak, ısı yalıtımı yaptığımızda bunları azaltmış olacağız. Çevreye daha az atık madde bırakılmış oluyor. Enerji tasarrufu sağlar. Evet, biraz önce de bahsettik. Aşırı ısınma veya da soğuma önlenir. Doğrudur bu ifademizde çocuklar. Cevabımız D şıkkıdır diyorum.
Evet, bu konuyla ilgili son sorumuza geldik. Diyor ki yalıtım malzemelerine ait özelliklerin verildiği tabloda numaralandırılmış yerler doğru olarak tamamlandığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılır diyor. Hemen bakalım. Bakın plastik köpüğü vermiş, alev alıcı olduğunu söylemiş. Kullanım ömrü plastik köpüklerin çocuklar uzundur diyeceğim hemen. Özelliklerinden bahsetmiştim. Taş yününe geçelim hemen ikinci. Taş yünü yanıcılık demiş. Yanıcı değildir çocuklar. Taş yünü yanmaz. Hemen bunu da doldurdum. Katrana bakıyorum. Katranda kullanıldığı yer vermiş. Çocuklar katran genellikle tavanda kullanılır. Hemen bunu da yazdım. Şıklardan bakalım. Dedik ki plastik kömür için, plastik köpük için uzun ömürlüdür dedik. Evet, bir de uzun ömürlü olacak. Şunları işaretleyelim. 2 için yanmayacağını söyledik. 3 için de tavanda kullanıldığını söylemiştik. Cevabımız ne oluyor? A şıkkı oluyor. Evet sevgili öğrenciler, sizlerle birlikte madde ve ısı konusunu öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.